<laughs> Çok tatlıyız değil mi? Biz evleneceğiz da. Ee, bakın yüzük bile taktık.
Mallarımız da yedi yüz elli Y T L'yi buluyor. Biz yüzde elli indirimimizi alalım gidelim hadi.
Hadi.
O kadar kolay diyorsunuz yani.
Aa, değil mi ki?
<laughs> Efendim, promosyonumuzun bazı şartları var. İstismarlar olmasın diye. Anlıyorsunuz değil mi?
Aa tabii.
Hani e, alakasız insanlar <laughs> sırf indirimden yararlanmak için öyle e, evleneceğiz numarası yapmasın diye.
Tabii ya. Kim bilir siz neler görüyorsunuzdur.
Ama ortam çok bozuk. Tabii böyle insanlar var mı gerçekten?
Çok.
Ay duyuyor musun sevgilim?
Ya ya ya.
Ee, önce birlikte bir fotoğrafınızı çekmem gerekiyor dükkanın panosu için.
Fotoğrafımızı.
Ee, sonra da bir anket doldurmanız lazım.
Aa, hadi ya, bayağı da uzunmuş.
Ee, Yüzde elli indirim. İşi şansa bırakamayız değil mi?
Anlıyorum.
İsterseniz önce fotoğrafla başlayalım.
O zaman...
Fotoğraf. Peki. Şöyle hemen.
Ha yok, sizi şu pembe kalbin içinden alacağız.
Ha. Hadi ya.
Buyurun lütfen.
Yok, o zaman biz başka gün gelelim. Ee, çünkü benim makyajım biraz şey, onu halledip sonra başka zaman.
Bugün kampanyanın son günü, siz bilirsiniz.
Ah.
Ha, <clears throat> hayır, dükkanın panosuna asacaklarmış ya fotoğrafı Burhan.
Bana bak. Bu işe beraber girdik. Geri dönmek yok. Geç şurada var ya, ağzını burnunu dağıtırım sana. Geç! Geç! <laughs> Ben biraz böyle kazak erkeğim de. Bunun beni ağzını burnunu dağıtıyorum, hiç sesi soluğu çıkmıyor. <laughs> Öyle yani. Yani.
Sorularınızı soruyorum. Nerede tanıştınız?
Ee,
İş yerinde.
ha <laughs> evet ya, evet, iş yerinden, evet, iş yerinde. Ee, hiç unutmam. İş yerime geldiğim zaman ben bunu gördüm. Beğendim mi seni ya?
Abi aa, tabii beğendi. Aa, orada beğendi.
Beğendim değil mi? <laughs> Beğendim, beğendim. <laughs> Beğendim.
Öyle.
İlk şeydi, beğendim.
Tabii, öyle oldu.
Peki. İlk romantik randevuda gittiğiniz yer.
Bizim?
Hı hı.
Ya.
Ee, şey... E, aa, Havyar.
Hayır.
<laughs> Evet, ben idare müdürü olduğum için e, gerek hayat tarzım, gerek e, yaşama bakış şeklim olarak sürekli takıldığım bir yer. Orada tanıyorlar beni. Ondan dolayı da ben rahat ediyorum. Bu daha çok alaturka bir ev kızı. Daha önce hiç gitmemiş öyle yerlere. Ben tuttum bunu götürdüm böyle tabii. Aklı şaştı yani.
Ben tabii daha önce gitmemiş olduğum için öyle yerlere aa, böyle şaşırıyor insan.
Istakoza bakayım mesela. Bunun adı ne değil? Istakoz yani. <laughs> Neredeyse alnında yazıyor yani. Onu bilmiyor. Istakozu bilmiyor yani. Ama şey var. E, görgüsüz bir tarafı vardı bunun. Ama geçti. Gelişim var yani. Bunun ne kadar kazulet gibi görünse de bir potansiyeli var aslında. Geliştirebiliyor kendisini.
Sağ ol Burhan. Ee, ben de Burhan'ın hayatındaki ilk kız arkadaşı olduğum için bütün birikimini böyle bana aktardı sağ olsun. O kadar minnettarım ki sağ ol.
Birbirinizde en çok beğendiğiniz özellik.
Bacakları.
Şuş artık ya.
Ya ne var bunda? Allah Allah. Bir kadının yüzde elli fiziği, yüzde elli karakteri önemlidir bence. Yüzde elli diyorum. Dikkat et.
Tamam anladık tamam.
Ee, siz Burhan Bey'in nesini beğendiniz?
Ben şey karakter yapısı. Tabii evet kesinlikle değil mi karakter yapısı? Orada bittim ben yani. Karakter yapısı.
Peki aşkınızı sembolize eden bir şarkınız var mı?
Ee, ay. Burhan sen söyle bunu.
<laughs> Canım sen söyle.
Yok artık ben bittim de ondan.
Ha. O zaman cevap veriyorum. İlk önce düşünmem lazım. Zıngırı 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 tang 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 tang. Arama kriterlerinize uygun cevap bulunamadı. Yok.
Bravo yok.
Yok.
Tabii şarkımız yok bizim.
<laughs> Yok değil mi?
Ya yok.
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 Birbirinize taktığınız bir takma isim.
Ee, ben ona genellikle Aslı yerim derim.
Ee, ben e, Burhan'a Burhan diyorum genellikle. Burhan olarak öyle değil mi? Burhan derim hep.
Evet, Burhan değil. Hep Burhan değil ya. Hı hı, öyle değil.
Öyle diyorum.
Çok ilginç.
Bence de. Bitmedi mi artık sorular?
Son soruya geliyoruz.
Oh.
Ne zaman evleniyorsunuz?
Yaza.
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 Yaza yani kısmetse tabii ki.
İnşallah tabii. Buraya ne yazıldıysa o.
Tabii ki.
Ah, bütün çiftler aynı cevabı verdi.
Gerçekten. Ay görüyor musun bak işte tesadüf nasıl. Hadi biz mallarımızı alıp gidelim mi artık?
Tabii ben faturanızı hazırlayayım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun kardeşim. Sostucu yanında veriyorlar değil mi?
Tabii hediyemiz.
Aa ne hoş.
Sostucusu benim. Sostucusu benim. Benim diyorum.
Tamam tamam hadi çıkalım da şuradan yolda konuşuruz.
Ha. <laughs> Biraz sert davrandım. Çünkü kazak erkeğim ya. Ne zaman geleceği belli olmuyor benim nevrim dönüyor.
Öyle bu böyle bu. <laughs>
Fotoğraflarınız ve cevaplarınız Haziran ayı içinde gazetelerde çıkacak.
Ne?
Ne?
Nasıl yani? Ba- bayağı gazete, bildiğimiz gazete mi? Anlamadım.
E tabii bu promosyonu yapmamızın amacı reklam kampanyası.
E, hani sadece dükkanın panosuna asacaktınız?
E, şey, ay, anlamadım. Ne reklamı bu?
E, ürünlerimizi gerçek nişanlıların aldığına dair bir reklam kampanyası. Ayın her günü ayrı bir çiftin fotoğrafları yayınlanacak. Mesela Aslı'yla Burhan iş yerinde tanıştılar. Aslı Burhan'ın en çok sağlam karakterini sevdi. Mutlu yuvalarını kurarken bizim ekmek makinemizi aldılar gibi bir şey.
Aa,
Aa, olmaz yani ya o a o peki o zaman.
ne diyorsun ya? Yok, kusura bakmayın. O zaman bizi silin oradan. Vazgeçtik. Bu, olmaz bu iş.
Ama fotoğrafınız çok güzel çıkmıştı.
Tamam ama olmaz. Biz istemiyoruz. Vazgeçtik. Ben negatifleri alabilir miyim? Negatifleri verin. Fotoğrafların negatiflerini.
Neden bu kadar tepki gösterdiniz? Nasıl olsa evlenmeyecek misiniz?
E, ee, biz aslında gizli bir birliktelik yaşıyoruz.
Ha evet öyle.
Ya. Yani e, bizim etrafımızda bu aşkı bilen kimse yok. Ne ailelerimiz. Değil mi Burhan?
E, evet. <coughs> Evet yasak aşkı yaşıyoruz o açıdan yani. Gazetede yayınlamasanız olur mu?
Ama beni çok zor durumda bırakıyorsunuz.
Ama biz de çok zor durumdayız. Yani kimsenin bizim bu ilişkimizi, bu aşkımızı öğrenmemesi lazım. Çevremiz öğrenirse çok büyük tepki gösterirler.
Zaten ben onu kaçırarak evleneceğim öyle yani.
Hadi kaçıracak bu beni ondan.
Hmm. Evet şimdi.
Ee, biz hiç gazetede çıkmayalım, bu malları alıp gidelim.
Siz bilirsiniz. Kimseyi zorlayacak değilim.
Tamam, çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Ama bu durumda indirim yapamam.
Aa, Ya. E, e, o zaman o zaman çıkıversin resmimiz ne var ki ya? Çıksın ne var?
Saçmalamayın Burhan Bey.
E, şey, e, o, o bana hep böyle sinirlenince Burhan Bey değil, normalde aslında Burhan değil de. E, şey e, acaba bu çok e, satılan bir gazete mi? Yani bu...
Tamam yok tamam kardeşim biz vazgeçtik bitti. Ee, hiç istemiyoruz kampanya mampanya. Şimdi de o zaman ben şeyi tartıyı bırakıyorum. Onu bir daha hesaplayın ne tutuyor. Bu kredi kartıyla ödeyeceğim ben bunu. Taksit yapıyor musunuz kredi kartına?
Şey, bu su, su ısıtıcısı hala hediye değil mi? Su ısıtıcısı hala hediye değil mi? Su ısıtıcısı değil mi?
Öf be!
Sonra...
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.